90 2000 arası sensin. 90 98 arası. Evet, Devlet başkanı. Ara. 90 2000 arası sensin. 90 98 arası. Devlet başkanı. Başlıyorsunuz. Başlıyorsunuz. Amına koyayım. Hoca onu söyleyebilir. Saygı duyarım. Demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam <laughs> bir meclis olarak amına koyayım. <laughs> yakıştıramadım. Bunu yeni yaptım ya. Bunu yeni düşündüm. Bak şunu bu aralar çok kullanıyorum. Yeter lan yeter! Yeter! Bu bana bu aralar ders dersler basıyor bana o yüzden. KFC'ye baktık ya. Az önce baktık kanka. Sucuk ye. Orospu! Biz KFC'mizden mi Bak da küfür edememek attı. Bazen ben küfür edemiyorum ya bunu koymam gerekiyor oraya. Aklıma gelmiyor mu? Benim için önemli lan. Benim için önemli. Küfür girmişsin. Aç şu telefonu orospu çocuğu aç telefonu. <laughs> Al o parayı dürbük ananın amına sok orospu çocuğu. Bunlarda ne var? Annenin. Annenin.

Bu neymiş? Sansür <Nicir> <Nicir> sesiymiş. Bu da amcı. Hey, ne haber? Hey, ne haber? Klasör harbiden klas bir. Amını siktimin yerinde. Ananı av, ananı sik. Amına koyayım yavaş lan. Bu klasör harbiden hazine klas. <Güssim> <Türk> Bu kadar özgür e ve demokratik bir ülke değiliz kardeşim. <laughs> çok tatlı <laughs> ahaham <Al bunu, Gülüyor> bu mudur Bu yani? hep ya. hepsi <laughs> hepsi <Hadi, hadi. Gülüyor> <Merazır>, sabır bekledim sabır <laughs> çıkmadım ne var oğlum merak ettik. Hiç almadım. Bile bile gitmedim. Al okuma ya. Lan kurt... Oğlum seni amına koyacağım lan. Seni sikeceğim lan. Aa bu. Bana koyacağım lan. Seni sikeceğim ben Ferhat. Bak bunu almamışım mesela. Bunu almamak çok ayıp. Bu dürük, bu bu sahneyi almamak inanılmaz ayıp abi. Amına koyacağım lan. Seni sikeceğim ben Ferhat. Bunu almak lazımmış. Bunu bir kalpliyim de bunu alacağım. Bu çok önemli çünkü harbiden bu çok önemli. Nereden bildin? Bu Beşiktaş maçında kullanacağım bedittir. Bu Beşiktaş kulübü maçı.

İşte beder ya. Bu da sağlam bir paketimiz var yani burada. Bunu yapmam vallahi bir, bir günümü aldı, bir gecemi aldı yani öyle diyeyim size. Bu da fena. Katlar değil. Anladın mı? Bu da fena. Önce bir, bir kaç damla ya. Bana bir 3-5 dakika müsaade edeceğim. Al o parayı dök. Al o parayı dürbük. Ananın amına sok. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Abi ben kıza bakıyorum. Abi ben kıza bakıyorum. Kız neden bana bakmıyor? <laughs> Bunun, bunu nerede kullanacağım bilmiyorum. Bunu çok güzel editlemişim böyle. Attık diye çekmişim ama nerede kullanacağım bilmiyorum. Abi ben kıza bakıyorum kız neden bana bakmıyor? <laughs> <laughs> ama yok abi. Yayın hakkında soru soracak bir arkadaş vardı. O nerede lan? Kaçırdık onu. FIFA'yı geçmeyeceğim kanka yatacağım ya. Biz, bizi neden? Beni neden çağırmıyorsun? Oros çocuğum. Ne diyorsun lan? Klasör linkini ver oğlum. Klasör bende saçmalama. Donate gelmiş. 10 lira. Oy. Furkan Çetinkaya Kayı 2 lira atmış 17 dakika önce. Ben çatışık ben kaçıyorum. İyi akşamlar bir kalbini alırım demiş. Pars Mazi 10 lira atmış. Beğenmezsen inşallah bunun diyor demiş. 10 lira sana lan. Oğlum soru işareti niye koymuyorsunuz? Be? you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo. you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it because that's what i want to fucking do because all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't